Dedektiflik seçiminde dikkat edilecek hususlar nelerdir?
Evet, dedektiflik seçiminde dikkat edilmesi gereken hususlar şunlardır. Öncelikle dedektiflik firmasının sabit bir adresi olması gerekiyor. Dedektiflik firmasının sabit adresinde sabit bir telefonun bulunması gerekiyor. Dedektiflik firmasının ticaret sicil gazetesinde onaylanmış, resmi gazetede yayınlanmış bir resmi bir şirket olması gerekiyor. Buna binaen dedektiflik firmasının iş araştırma ve çalışma ruhsatı olması gerekiyor. Ticaret odasına kaydolması gerekiyor. İmza sökülerinin bulunması gerekiyor. Ticaret sicil tasdiknamesinin olması gerekiyor. Tabii ki vergi levhası olması gerekiyor. Özel dedektiflik firmasının resmi evraklarının tam olması gerekiyor. Bununla ilgili özel dedektiflik firmasına müracaat eden vatandaşların bu evrakları ısrarla görmek ve araştırmak istemesi gerekmektedir. Yoksa dolandırılır, kandırılır. Çok özel soruna çare ararken bir şekilde hem maddi manevi zarar uğrar hem de içinden çıkamayacağı bazı telafisi mümkün olmayan zararlara yol açar.